Merhaba, yeni ürünümüz G K Pro kumandanın BENİNCA kumandaya nasıl kodlanacağı ve alıcı üzerinden nasıl tanıştırılacağını uygulamalı bir şekilde göstereceğim. G K Pro kumandamızın bir numaralı tuşuna basılı tutuyoruz. iki numaralı tuşuna dört sefer basıp bırakıyoruz. bir, iki, üç, dört. Evet, kumanda bize sinyal verdi. Tuşları bırakıyorum. Şimdi BENİNCA kumandanın çalışan tuşuna basılı tutuyorum. Evet, ışık direkt yandı ve hızlandı. Kumandamız şimdi bize tuş seçeneği sunuyor. Hangi tuşu kullanmak istiyorsak ona basıyoruz. Bir numaraya bir kere bastım bıraktım ve kodlama işlemi tamamlandı. Şimdi alıcıya nasıl tanıştıracağız kumandamızı? Kumandanın bir numarasına basılı tutuyorum. Sinyal hızlanana kadar tuşları bırakmayacağım. Evet, sinyal hızlandı, tuşu bıraktım. Şimdi kumanda alıcı ile eşleşiyor. Evet, alıcının ışığını görüyorsunuz şu an eşleşti. Evet, işlem bu şekilde tamamlanmış oldu. Deniyoruz. Evet, kodlama başarılı bir şekilde gerçekleşti.